Tamam gel buradan yürü hadi gel.
Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Akbük sahilinde ee, deniz göstereceğim. Düşürme. Evet, böyle deniz şu an çok soğuk. Biz ee, saat bir iki gibi gireceğiz. Ee, o yüzden daha giremiyoruz. Girdiğim zaman tekrar videoma devam edebilirim. Ee, işte böyle. Bugün akşama kadar burada olacağız. Kahvaltıyı burada yedik. Sabah saat sekiz yedi falan gibi öyle bir saatlerde geldik. Böyle. Görüşmek üzere.